Efendim merhabalar. Bugün Saraybosna'da size, daha doğrusu bu videoda acayip bir yemek videosu çekeceğim. Yani görüp görebileceğiniz en lezzetli videolardan bir tanesi olacak. Biliyorsunuz Saraybosna mutfağı Osmanlı esintilerinin, özlerinin devam ettiği Türk mutfağıyla devam eden bir mutfak. Çok güzel, harika yemekleri var. Araştırdım. Hepsini sizin için yiyeceğim. Bütün Saraybosna tarafında yiyeceğiz. Sadece e, Bosna Hersek tarafında yiyeceğiz. Saraybosna değil. Bugün Zenika'dayım. Zenika. Zenika'da Usçe Restoran diye bir yere geldim. Tam göl manzaralı. Şimdi bu restoranda yerel ne varsa bir rehberimiz var. Yani e, Türkçe rehberim var. Onun eşliğinde yöresel ne varsa onları yiyeceğiz. Hepsini size göstereceğim. Restoran Zenika'da çok güzel bir restoran. Çok nezih bir restoran. Ee, tamamen rehberime bıraktım. Salih abi, birazdan size onu görüştüreceğim. Ona bıraktım ne yiyebiliriz diye.
Gecenin bir buçuğunda geldik ya. Gecenin bir buçuğunda sabah altı küsüründe İstanbul'dan çıktık.
İlk Begova çorbasıyla başlayacağız. Gelince konuşalım.
Gece bir küsürde geldik.
Evet, başlangıcımızı Begova çorbasıyla yapıyoruz. Begova çorbası, bey çorbası diye geçiyor. Tam bir gastronomi. Osmanlı mirası bir çorbaymış bu. İçinde olmazsa olmaz tavuk eti ve krema. Yanında bamya, kereviz mevsimsel koyuyorlarmış. Zaten garsona sorduğumda da tavuk eti, krema ve vegetable dedi. Yani e, sebze ürünleri söyledi. Ee, bir de dediğim gibi tarih mevsime göre değişiyormuş. Fiyatı beş K M. Tadına şimdi sizin karşınızda bakacağım. Bakalım nasılmış. Gerçekten çok güzel. Gerçekten enfes.
Limonla da.
Abi limon mu koymamız lazım?
Evet. Burada var.
Hmm.
Limonla daha da.
Salih abi benim tercümanım. Sağ olsun bize bugün yardımcı olacak.
Merhabalar.
Ee, onun önerileriyle geldik. Limon peki abi, karabiber falan?
Var.
İsterseniz vardır içeride ama isterseniz daha biraz fazla.
Ama limon olmazsa olmaz diye limon ekliyoruz. Efendim görüşürüz. Ben devam ediyorum. Şimdi ikinci yemeğimize, ana yemeğimize geçtik. Neydi abi? Teletina ispoç.
Saça.
Teletina ispoç saça. Yani saç altında saç altında buzağı eti yiyorum arkadaşlar.
Buzağı eti.
Olay bu. Bakın yiyeceğim daha doğrusu. Bu da şopska salatamız. Bu on sekiz K M. Ee, sanırım salatada yedi K M. K M'yi söylemedim size. bir K M on, on beş, on beş nokta on beş lira gibi hesaplayın.
on beş lira.
Ee, bunun özelliği süt danadan değil mi abi? Süt danadan şey yapıyormuş.
Bak bu saç. Bu saç bak bunu kapatıyorsun bak.
Heh. Yani saçın içinde pişiyormuş ve süt dana değil mi?
Süt.
Süt danadan. Yani kaç aylık olacak abi maksimum?
yedi sekiz ay on ay işte öyle.
on aylık danadan yapılıyormuş. Bakalım. Şimdi sizle beraber tadına bakalım.
Alo.
Özelliği dedi ki abinin çok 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 yumuşak olacak.
Evet. Gerçekten dağılıyor. Şöyle söyleyebilirim bunun için. Bana biraz ağır. Yani et olayı bana çok şey olmadığı için bana ağır. Ama gerçekten seviyorsanız, et seviyorsanız mutlaka tadına bakın. Ben ismini türlü söyleyemiyorum. Buradan okuyacağım size. Teletine İspoç İspot Saça. Görüşürüz. Evet, ilk öğünüm bitti. Güzel bir karnımı doyurdum. Begova çorbası ve o saçta kuzuyla beraber ismini bir türlü söyleyemiyorum. Ee, bir şey öğrendim. Burada diyorlar ki içinde et olmazsa biz ona yemek demeyiz. Hatta e, çorbaya bile içinde et olmazsa sup diyorlar. Supa diyorlarmış. Yani bol bol et yiyeceğiz herhalde. O anlaşıldı. Şimdi bir kahve içmeye gidiyorum. Böyle bu e, video birkaç gün süren bir video olacak. Çünkü yiyecek çok şey var. Hepsini bir günde yemem mümkün değil. Ama mutlaka takipte kalın. Çok leziz şeyler yiyeceğiz. Evet, merhabalar. Ben şu an Moriçan'dayım. Yoruldum. Moriçan'a geldim. Bir kahve içeceğim. Moriçan'ı size anlattım. bin beş yüz elli bir yılında kurulan Evliya Çelebi'nin dahi burada kaldığı bir han. İşte burada kava diyorlar. Bosnak kahvesi. Yani Türk kahvesi gibi düşün ama Bosnalar Bosnak kahve diyor. Onu içeceğiz. Fakat çok güzel bir hikayesi var. Şimdi bir süre önce, tarihte bilinmeyen önce Sırplarla, Hristiyan Sırplarla Müslüman Boşnaklar kavga ediyor. Sırp diyor ki sizin fincanınızda diyor tutuş şekliniz bile diyor bizim istavrozumuz diyor. Şu hareket. İstavroz çıkarmak. Boşnaklar diyor öyle şey olur mu falan filan. Hayır kardeşim, kulpları kaldırıyorsun diyor. Kulpları kaldırıyorlar. Kulbu şöyle tutuyoruz. Bakın. Kulbu böyle tutuyoruz. Ama esas olay içinde başlıyor. Bakın kulbun içinde ne var. Böyle yaptığımız zaman ay yıldız oluyor. Bunlar bu şekilde kahveyi alıyor. Hiçbir şekilde şekerli de istesen, şekersiz de istesen şeker yok. Şeker yanında geliyor. Önce karıştırıyorsun. Aynı böyle. Şöyle göstereyim size. Karıştırıyorsun. Şunu alayım. Ve böyle döküyorsun. Tabii ben çok şekerli seven bir adam olduğum için atacağım şeker. Fakat şekerleri de gerçekten büyük ve şeker, yani bildiğiniz şeker, bizimkiler gibi değil. Ve bunu elinize alıyorsunuz. Şu şekilde içiyorsunuz. Elinizle hilal, içinde de yıldız, ay yıldız oluyor. Afiyet olsun. Evet, ben bayağı bir yürüdüm ve acıktım. Akşam oldu. Şimdi Bosna'da, Sırbistan'da da aynısı da yenebilecek ilk şey cevabi, cevapçıcı falan diyorlar. Bunun içinde en çok methedilen yerlerden bir tanesi. Ceva, cevap zina yel, yelyo. Z'nin üstünde olduğunu Y gibi okunuyormuş. Zelyo. Burada cevabı yiyeceğim. Cevabı İnegöl köftesinin aynısı. beşlik, onluk ve on beş şekilde satılıyor. Burada pişiyor. Bakın orada görüyorsunuz. Pişiriyorlar. Yerken haber veririm nasıl bir şey.
Evet, şu an e, yeme içme rehberimizin üçüncüsündeyiz.
Pardon.
Akşam karnım acıktı ve cevabı yiyeceğim. Cevapçıcı da olabilir. Nasıl dendiğini e, değişiyormuş.
Yoğurt.
Cevap cevabı yiyeceğim. on kilometrelik olandan söyledim. on kilometre on tane, beş kilometre beş tane, on beş tane de on beş kilometreymiş. Şu şekilde geliyor. İşte göstereyim. Şöyle geliyor ve e, yanında ben bir de kaymak istedim. Kaymakla beraber yiyorsunuz. Bizim İnegöl köftesinin aynısı. Tadı gerçekten çok güzel.
Vallahi evet.
Bakın sizle beraber şu an yiyorum. Gerçekten çok güzel. Kaymağı da mutlaka isteyin. Bütün gün gezdim. Çok acıktım. İyi gitti. Cevap Zinika Yelyo ismi. Ferhadiye Caddesi'nin paralelinde. Tavsiye ediyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Dur bakayım şu kay.
Efendim günaydınlar. Bugün dünkü yemek videomuzun yaklaşık üç durağını falan bitirdik. Bugünse tabii Bosna Hersek'te, yani bu coğrafyanın olmazsa olmazını yiyeceğiz. Ladana börek. Zenika'dayım hala. Zenika'da devam ediyorum. Sabah uyandım. Bugün Mostar'a geçeceğim. Karnımı doyurmam lazım. Ve bürekle karnımı doyuracağım. Şimdi börek bildiğiniz börek. Evet, çeşitleri var. İşte kıymalı, e, bal kabaklı yapıyorlarmış. Ispanaklı peynir yapıyorlarmış.
Çok güzel, çok güzel. Lezzet, lezzetli.
Ona eminiz. Çok güzel. Çok güzel. Lezzetli.
Lezzetli.
E, kurumpirisa'ya patatesli olan diyorlarmış. Sirnika peynirli. Yelyanika'ya da ıspanaklı ve peynirli diyorlarmış.
Osmanlı'ya.
Engin ne yaptın abi? Benimkinden de yemişsin. Olmaz böyle.
Hayır, hayır.
Olmaz böyle. Hakkımı yemiş.
Çekme söyleme, çekme.
<laughs> Hakkımı yemiş.
Hayır, ayırıyorum eşit olarak.
Evet, biz e, kurumpirisa ve büreği ayrı ayrı aldık. Ya birer porsiyon aldık. E, bürek pate- kıymalı oluyor. Bakalım yiyeceğiz. Ayrıca bunlar ayrana yoğurt diyor yanında. Yoğurt.
Ama burada ayran yazıyor gördüğünüz gibi.
Ayran yazıyor ama yoğurt diyorlar şeyde falan da. E, Sarajevo'da da öyleydi.
iki nokta sekiz yağ oranı var.
Çok yağ oranı iki nokta sekiz olduğu için çok aşırı yağlı. Bakalım tadına bakalım.
Ono nosi krst. A u nas kažu sve što ne valja krivo.
Hep yemeklerde e, yiyoruz içiyoruz ama şeyi unutuyorum size. E, fiyatlarını söylemeyi unutuyorum. Kurumpirisa dedikleri, yani patatesli olan e, üç K M. Bürek dedikleri, yani bunlar büreğe şey diyorlar. E, kıymalı olana diyorlar. O da dört K M'ymiş. İşte bir buçuk K M'de yoğurt, yani ayranlara diyoruz. Bakın şöyle. Toplam on K M verdik. Ben sizin için börek yiyorum ama içinde bir kıyma var. Yani inanılmaz bir şey.
Sanki yufkanın içine cevabı sarmışlar. O kadar. Ee, ben Poçitel köyünde dinleniyorum şu an. Ee, Sarajevo'ya, Mostar'a doğru geri döneceğiz. Şey pardon, Mostar, Saraybosna'ya doğru geri döneceğiz. Yorgunluk had safhada. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada Gazirana Voda diye bir şeyleri var. Şimdi Almanya'da falan e, mineral Wasser, işte e, mit Gas, Wasser mit Gas, Water with Gas falan hep görmüşsünüzdür ama burada gelince ben önce önyargılı yaklaştım. Dedim susuzluğumu gidermez. Fakat bu sodayla e, su arasında bir şey. Ve gerçekten mineralli olması da çok faydalıymış. Bakın şu an görüyor musunuz? Çok da öyle soda gibi köpürmüyor. Ve tadı inanın rahatsız etmiyor ve önemli olan nokta şu, susuzluğunuzu gideriyor. Kiselyak markası çok yaygın. Ama burada Gazirana Voda Olimpia şeklinde geldi. Tavsiye ederim yolunuz düşerse. Burada genellikle bundan içiyorlar.
Yes.
Günaydın. Ee, bugünkü yemek videoma kahvaltıyla başlıyorum. Zenica'dayım. Ve inanın belki de e, Bosna'nın en güzel, e, en harika anı bu an şu an. Şimdi bir yere kahvaltıya geldim. İki tane arkadaşım var. Engin tanıştırmıştı. Samir Ve e, Hasena hanımefendi.
Merhaba.
E, kendileri bizi buraya kahvaltıya getirdiler. Restoran üç yüz altmış diye bir yere geldik. Çünkü burası denizden üç yüz altmış derece, dokuz yüz altmış pardon dokuz yüz altmış derece yüksek yere geldik. Şimdi ben isimlerini çok bilmediğim için bakarak söyleyeceğim size. Önce çorba e, yememizi tavsiye etti Samir bize. Çorbamızın ismi Teleka.
Teleça.
Tele, Teleça çorba. Ee, size anlatmıştım, bir dana eti yemiştik. Teleka, o saçın üstünde diyorlardı. Onun e, etinden çorbaymış. Tadına bakacağız. Ve esas burada başlıyor olay. Kuru etimiz, sucuğumuz e, ve biz pişi deriz. Fakat burada peksi, peksimet, uçsips diyorlarmış. Ve kaymak yoğurtumuz var. Gerçekten efsane. Bakalım yerken size e, ara ara vereceğim haberleri. Restoran dokuz yüz altmış gelirseniz mutlaka uğrayın derim. Başladım. Size de e, tadından biraz bilgi vermek istiyorum. Pişi, bizdekinin aynısı. Bununla beraber çorbamızı yiyoruz ve içinde acayip derecede bol et var. Havuç, baharatları, kreması. Burada her şey etle. Etsiz bir şey yemiyorlar. Gerçekten çok güzel. Fiyatlarını da alta tek tek yazacağım size.
You know where is Samish?
Tavuk.
Evet. Şu an ee, Semesnika diye bir yere geldim. Şelaleye, Pliva Şelalesi'ne on beş yirmi kilometre uzaklıkta. Ve e, arkadaşım Samir bize karışık et söyledi.
Okay.
Bayağı bir yedim yani, hani kusura bakmayın <laughs> geç kaldım, acıkmıştık ama size şöyle göstereyim.
I like.
Pljeskavica köftesi, cevapçici köfte en az bir on on iki tane, sucuk, tavuk eti ve biftek var. Şopska salatamız var. Ve Sarajevo'nun Sarajevo, Sarajovska Premium bir. Tadı çok güzel, çok hafif. Böyle bir ortamdayım. Yani etleri gerçekten söylemeye gerek yok. Çok güzel. Yani hani bilmiyorum ne, nasıl her şey güzel de diyebilirsiniz ama bu burada gerçekten et yemek bir keyif. Evet, Saraybosna denince ee, börek yemeden olmuyor biliyorsunuz. Bu videonun ikinci böreği. Zenica'da börek yemiştik. Fakat şimdi Saraybosna'dayım. Ee, Böreksinisa saça geldim. Saç. En çok anlatılan. Bakın ne kadar kalabalık, buradan anlarsınız zaten. Ee, kömürde, kömür fırınında bakır tepsilerde pişiyor. Börek bildiğiniz gibi börek yani. Bunlar börek diyor ama börek ve çok meşhur. Özellikle içindeki malzemesine hayran kaldım. Çok fazla koyuyorlar. Kurumpirisa diyorlar patatesli olana. Tikvenjaka diyorlar balkabaklıya. Sirnika peynirli, zelyanika da ıspanaklı olanmış. Ezberlemem bayağı zaman aldı. Bakın görüyor musunuz? Kömür fırınında abi pişiriyor.
Haydi abi geç lütfen.
Yes. Thank you.
Burek zelje mix.
Şimdi böreklerimiz gelecek. Yerken görüşürüz.
Smile and this guy is in madrasa in Travnik.
No.
He was diversant.
Yani bu video
Go, go here until here.
Saraybosna'da böreksiz olmazdı. Bakın.
Malzemesi inanılmaz bol ve gerçekten on numara. Yumuşacık, çok sulu, tam benim sevdiğim gibi. Fiyatını yazıyor olacağım. Ayranlarımız da geldi.
Okey, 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 okey.
Bana afiyet olsun.
Ajde, nemoj puno.
Bunu nasıl yiyeceğiz ama?
Efendim günaydınlar. Ee, yeme videomun son demleri olabilir. Artık son noktada, son duraklardayız. Fakat e, hep dediğim gibi meşhur şeyleri yemeye çalıştım. Fakat bu sefer farklı bir şey yaptık. Kahvaltı yapmaya geldim. Kahvaltıda da hep börek yiyorlar, çorba içiyorlar. Fakat tek farklı bir şey yapalım. Önce bunu söyledim. Arkasından bunu söyledik. Şimdi bunların isimlerini size söyleyeceğim. Niye söyleyeceğim? Çünkü ezberlemem mümkün değil. Sandviç u domatem pecivo. Bunun adı buymuş. Yani e, bu ekmek bizim işte e, tandır ekmeğimiz. Onun içine domates, e, kuru et, füme, kaşar peyniri falan atıp fırına sürmüşler. Üstüne de tekrar çıkardıktan sonra domatesini koyup e, marulla falan servis ediyorlar. Gerçekten leziz bir şey. E, bunun adı da şu. Biz dedik hani patates kızartması var mı? Patates kızartmasının olmadığını söyledi. Fakat size de e, baked potato with sour cream. Yani e, patatesi kumpir şekilde yapmış. Üstüne sosu var domatesli. E, hatta yanınızda şöyle bir tadına bakacağım. Tabii. Yoğurt, nane falan var. Ee, bunun fiyatı, yani şunun sandviçin fiyatı altı K M. Bunun fiyatı da beş K M. Ee, ben şu an Europa A V M'deyim. Zenica'da. İsimlerini yazacağım altına. Merak etmeyin. Gelirseniz farklı bir tat. Aklınızda bulunsun.